Arkadaşlar Birgi'ye geldik. Birgi Ödemiş'ten uzaklığı on bir kilometre. Burası tarihi bir yer. Hem de e, birkaç evliyanın olduğu bir yer. Onunla ilgili bilgileri biraz sonra size aktaracağım. Ama ilk önce arkamda gördüğünüz Gazi Umur Bey, ona bakalım. Evet, burada bilgilerini görüyorsunuz. Doğumu bin dokuz yüz, bin üç yüz dokuz, ölümü bin üç yüz kırk sekiz. Evet. Bu heykeli, bu tarafta da türbesi var. Burası da türbesi. Türbesine girip bir Fatiha okuyalım arkadaşlar. Bu arada Birgi'yi çok sevdik. Çok ilginç bir yer. Tarihi bir yer. Yok, burası Ümmü Sultan Türbesi'ymiş. Ümmü Sultan.
Sonuçta bir mezar, bir türbe, bir Fatiha bizden gitsin.
Nasılsınız?
İyi, İzmir'den selamlar, sevgiler.
Aleykümselam.
Şimdi biz ilk defa Birgi'ye geliyorum. Ba- bana Birgi'yi anlat.
Evet, buyur abi. Bana Birgi'yi anlat.
Kameraya çekiyorum. Zararı var mı senin için?
Ee, estağfurullah canım. Yani
Videomu koyacağım. Bilgisayar.
bir Birgi'nin tarihi kuruluşu Aydınoğulları Beyliği'nden kalma.
Heh. Tamam.
Aydınoğulların başkenti.
Tamam.
Ee, turizm cenneti.
Dur şöyle alayım.
Tarihi dokusuyla ha, ünlü.
Güneş, güneş şuradan geliyor. Tamam. Sonra.
Hayvan, hayvancılıkla kestane, ceviz e, ürünlerinden geçinmekte. Herhangi bir başka geliri yoktur. Yan sanayimiz yoktur. İşte biz gelen misafirlere elimizden geldiğince doğal ürünler satmaya e, çalışıyoruz.
Aa, ne güzel. Ne güzel. Çok güzel.
Yani tarih, tarihi evleriyle ünlü. Çakırağa konağımız var restorasyonda şu anda. Eski burada hamamımız var, yine o da restorasyonda. Ee,
Peki bu Ümmü Sultan Türbesi gördüm. Bir de Gazi Bey gördüm.
bu
Şimdi Gazi Bey'in heykelini, heykelini gördüm.
Gazi Bey,
Onun türbesi var mı burada?
evet, caminin içerisinde.
Ha, cami türbesi var.
Caminin içerisinde.
O sanırım bir şehit o.
Şehit artı e, Türkiye'nin ilk deniz kuvvetleri komutanı.
Çok ilginç.
Gazi Umur Bey.
Yani Oramiral.
Evet, evet.
Oramiral, Oramiral dediğimiz kişi.
E işte Ümmü Sultan Türbesi de bu Büyük Zat Mehmet Efendi Hazretlerimizin türbesi var yukarıda.
Tamam.
Onun kız kardeşi.
Tamam.
E, camimiz de Ulu Camimiz yine çok eski.
Harika. Bu cami mi eski olan?
Evet, çok eski camimiz.
Buranın kuruluş tarihi de Birgi'nin mesela hani e, Rumlar var mıydı daha önceden?
Tabii burada Yunanlılar kalmış. Üç sene, üç ay, üç gün kalmış.
üç sene, üç ay, üç gün.
Evet.
Çok ilginç.
Hep üçlemiş.
Allah Allah. üç ay, üç sene, üç gün.
Evet.
Çok ilginç.
Yani e, Yunanlar zamanlar, mesela Yunanlılar buradan giderken ha, belli kısımlar zaten yakarak gitmiş.
Mar İzmir'de, ben İzmirliyim.
İşte evet, burayı da yakarak gitmiş yani.
İzmir'de yakarak gittiler biliyorsun. Evet.
Ödemiş'in sökesi, şeyi, boydan boya hepsi
Evet, evet,
E işte
sahibisi.
evet.
onların vicdanı buna el veriyor. Ama Türk, Türk Karşıyaka'dan geldik.
İzmir'den nereden geldik efendim? Karşıyaka'dan geldiniz. Ben Menemen tarafını gidiyorum.
Karşıyaka'lıyız biz.
Sürekli bu ürünlerden götürüyorum o tarafı da.
Bunları sen mi yapıyorsun? Buradan yani sen alıyorsun köylü, köylüden.
Bunlar kendi ürünlerimiz. Hani ben kendimde olanları kendim, kendimde olmayanları işte komşulardan temin ediyorum.
Çok güzel.
Yani doğal olarak yani ballarımız, işte üzüm lokumlarımız, eriştelerimiz, pesmetlerimiz, tarhanalar, böyleceler, işte e, doğal bitkiler.
Ihlamur, adaçayı vesaire.
Evet, evet, hepsi var yani. İşte
Şunlar ne dayı?
Sarı kantaron galiba sarılar ha?
zeytinyağı sabunları var.
Kantaron mu?
Şunlar, şunlar kantaron mu?
Hayır, bunlar pesmet.
Ay o değil ya.
Ha, peksimet.
Sarı.
Bu e, altın otuz çiçeği diye geçiyor. İdrar yollarına, safra kesesi taşlarına, böbrek taşlarına, prostata birebir.
Ne güzel. Ihla...
Burada işte kantaron otlarımız var, papatyalarımız var.
Ha, ıhlamur değil, ben ıhlamur zannettim bunu.
E, adaçaylarımız var, kekiklerimiz var. İki türlü kekik var.
Oo, ne güzel.
Bir kaya kekiği var, bir dağ kekiği var.
Çok güzel. Çok güzel.
Zeytinyağı sabunlarımız var.
Tamam. Şimdi burada o zaman bizim göreceğimiz yer bu bölge.
Eski tarihi bölge burası.
Burası.
Evet.
Şimdi yukarıda e, hangi bir...
Büyük Zat Mehmet Efendi Hazretleri'nin türbesi var.
O kimdir? Onu tam olarak böyle...
Büyük Zat burada öğrenci yetiştirmiş. Amcaoğlu hoş geldin. Ee, burada öğrenci yetiştirmiş. Öğrenci yetiştirdiği medrese de burası. Ee, evet.
Hangisi şu karşıdaki mi?
Yok karşı burada ama sağ taraftaki.
Ha, sağdaki yer.
Evet sağ taraftaki medrese.
Medrese. Tamam.
Ee, burada öğrenci yetiştirmiş. Burada işte padişahımız tarafından.
Bir Allah kulu galiba değil mi?
Evet tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bir Allah kulu.
Ee, kendisi hastalandığı zaman İzmir'e kaldırılmış. İzmir'de vefat ettiği zaman, zaten vefat etmeden önce burada talebelerine okuduk hani, kendi define olacak olduğu yere, hani ben ölürsem beni buraya defnedin diyecek olduğu yere zelvirelerinin başındaki zelvirelerini kendisi dikmiş.
Bu ileride yukarıda.
Evet yukarıda. yedi yüz metre yukarıda.
Tamam, onu bir ziyaret edelim.
Ha, yani zaten Birgi'ye geldiğin zaman ilk ziyaret edilmesi gereken yer orası.
Orası. Şimdi biz tabii bilmiyoruz. O yüzden hani burada bir burayı merkez diye zannettim ben.
Bak işte orası ya. Tamam merkezimiz burası.
Burası ama zaten zaten biz de o amaçla geldik zaten.
Ama Birgi'ye geldim ben ilk ziyaret edeceğim dediğin zaman Büyük Zat Mehmet Efendi Hazretleri türbesine gidecek.
Zaten biz de o amaçla geldik. Mehmet Efendi Hazretleri.
Evet.
Elhamdülillah. Ne güzel. Ne güzel. Zaten Türkiye'nin her yerinde bu tür büyük zatlar var. Her bir yerde, her bölgesinde var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki var, var.
Birden fazla sanki biliyorum ben burada. Sadece bir kişi mi var yoksa birden fazla
Birkaç kişi var.
Var, var, daha var yani.
değil mi?
Var.
Var. Mesela
Dört, dört kişi sanki diye duydum. Doğru, yanlış hatırlamıyorsun.
ee, var, doğru dört kişi var. Ee, mesela o var, ondan sonra bir, iki, orada üç, üç tane var.
Üç tane var.
Üç tane var.
Evet.
Üç tane var. Yani en uğranması gereken yer zatlarımız.
Tamam. Uğrayacağız dayı. Karşı taraf Bozdağ gözüken yer.
Ya, Bozdağ onun arka tarafını kalıyor efendim.
Arka tarafı. Bu Hazirve.
Burası bir zirve.
Gölcük e,
Bu zirveden tepeye, tam zirveye çıktığın zaman bak şurada bir sivri daha yer var.
evet gördüm.
Oraya çıktığın zaman İzmir'deki denizdeki hareketlenmeler görünüyor.
Hadi ya.
Evet. O gemilerin geliş gidiş hareketleri görünüyor yani orada.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani en yüksek, Ege'nin en yüksek tepesi burası.
Evet, evet.
Maşallah ya.
Onun öbür tarafında işte kayak merkezleri var. Teleferik, teleferik falan var.
Ha, var değil mi?
Evet.
Şimdi biz sahilden gideceğiz İzmir'e. Sahilden gidersek
Zaten e, buradan aşağıda Birgi'nin girişinde kavşak var.
biliyorum, gördüm.
Kavşaktan Bozdağ Salihli istikametine gidiyorsun.
Gördüm.
O yolu devam ediyorsun.
Tamam. Tamam.
Karakolun arkasından dönersen Gölcük iniyorsun. Gölcük yaylasına iniyorsun.
Tamam.
Ama oraya inmeyeceğim ben doğru gideceğim diyorsan Bozdağ'ın içinde uğruyorsun. Oradan Bozdağ Salihli istikametine gidiyorsun.
Tamam dayı.
Bu medreseyi falan ziyaret edebiliyor muyuz? Açık mı?
Şimdi medreseyi ziyaret edecek onun bir şeysi yok.
Kapalı. Ha.
Tabii.
Ha, tarihi dokuları olarak bu taraf.
Ama
Burada, burada bir film çekildi sanki.
burada çok filmler çekildi.
Ha, bir film vardı.
İlk burada, ilk burada altmış yedide çekildi. İstanbul filmi, Eşref Kolçakgiller'in.
Bir de Hümeyra çekti sanki.
Yavaş sadece.
Bak, Unutulsa Fısılda çekildi, Büyük iki çekildi, Tatar Ramazan çekildi.
Dur şuradan.
Evet.
Ondan sonra işte Yeşil Deniz çekildi. Yani burada çok te- çeşitli filmler çekildi, diziler çekildi.
Çok güzel bir dokusu var.
Ama eskileri korumuşsunuz.
Bayıldım buraya ya.
Çok güzel.
Ben İzmirliyim, Karşıyaka'da ama İzmirliyim, Karşıyaka'lıyım.
Evet, evet.
İlk defa Birgi'ye geldim.
Efendim?
Oo. <laughs>
Hayatımda belki Ödemiş'e bin defa geldim iş gereği.
Ha, buraya gelmedi.
Ödemiş'e bin defa geldim.
Doğru, doğru, doğru.
Ben de e, ben, kendim ben hoca torunuyum. Babaannem Mevlüt okurdu.
Evet, doğrudur.
Annemin, ailemin benim yılda bir kere sadece yani seyahat böyle gezi amaçlı Birgi'ye geldiğini bilirim ama ben hiç gelmedim.
Evet. Şimdi eski
Ha, sen gelmedin. Doğru.
Evet.
kalabalıklar yok efendim zaten.
Evet.
Eski yoğunluk
Defa
Eskiden daha çok oluyordu ya.
yok.
gelirler.
Yok. Bir de
O yok.
Eskiden daha çok.
pandemiden dolayı yok ama.
Evet, evet.
Pandemiden dolayı.
Ha, pandemiden dolayı tabii ki.
Şu maskeye mahkum kaldık.
Evet,
Evet, evet ya.
Birbirimizden korkuyoruz.
evet, doğru, doğru, doğru.
Evet, evet.
Yani birbirimizden korkuyoruz.
Ya şimdi bizim birgimizde şükürler olsun Rabbim öyle bir şeyimiz yok. Öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz çok şükür.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ne güzel. Ne güzel.
Evet.
İyi ki ne yapsın?
İsim neydi dayı?
Mehmet Ekiz.
Mehmet Ekiz.
Evet. Ben buradan belediyeden emekliyim.
Senin, sizin?
Latif Ekiz.
Ha.
Latif Ekiz.
Latif Ekiz. Kardeş misiniz?
Amcaoğluyuz.
Amcaoğlu.
Evet.
Amca oluyor ben amca oluyorum.
Aa, ne güzel.
Evet.
Ben de Şansal.
Sağ ol, teşekkür
Evet.
<laughs> Allah razı olsun.
ederim. Allah razı olsun. Ben buradan Birgi Belediyesi'ne emekliyim kendim yani bizzat.
Ne güzel. Ne güzel.
Yani ben vakit geçirmem amaçlı işte böyle bir doğal ürünlerle gelen misafirlerimize.
Peki sizin nasıl işler nasıl? Şimdi bu bugünlerde pandemiden dolayı kırık.
Abi işler kırık. İşler kırık abi.
Turist gelmiyor.
Gel.
Ya şimdi turist gelmiyor, ondan sonra yerli turistimiz gelmiyor, yabancı da gelmiyor.
Şimdi burada şey
Sokağa çıkamıyor. Bak yeni yeni işte biz
Evet.
Evet.
cumartesi pazar evde kapanıyoruz iki gün.
Evet, evet.
Çalıştığımız için çok kapanacağız ya bugünden çıktık.
Evet.
Doğru,
Evet, doğru ya.
O da yeni yeni yaptığımız.
doğru, doğru. Burada pansiyonlarımız var.
Bugüne kadar hep evlerdeydik.
Mesela cumartesi, pazar günü oldum yoğun kalabalık.
şeyi gördük burada böyle
Boş yer yok.
Hala geliyorlar mı mesela pandemide de?
kahvaltı kahvaltı
Evet, evet geliyorlar, geliyorlar.
Ha.
Evet.
kahvaltı yerleri falan gördük böyle. Tabii şu kapalı şey.
Abi kahvaltı yerler kapalı.
Kapı muhakkak.
Kapalı.
Ama herhalde güzel.
Ha, pansiyonlarda kaldığı zaman kahvaltına, yemeğini veriyorlar.
Evet.
Vallahi dayı buraya kalmaya geliriz.
Pansiyonlar
Ya şimdi
Tabii tabii, tabii
Buraya.
buranın zaten en güzel tarafı doğası.
müsaitsin tabii, tabii neden olmaz.
tabii.
İşte
Burası daha yüksek.
Havası.
Hayır.
tabii ki
Ödemiş'e göre daha yüksek.
Yüksek tabii tabii.
canım Ödemiş'e göre çok derece oynuyor. En az altı yedi derece oynuyor.
Evet.
Yani
Kar yağıyor mu?
Tabii kar işte bak tepemize kadar geldi.
kar geçen vardı işte yukarı çıktı.
Peki bu sene kar yağdı mı bu sene?
Ya buraya değindi. Ya buraya dindi.
Yağdı yağdı yağdı.
Maşallah.
Buraya dindi yani.
Kar berekettir.
Tabii tabii.
Kar berekettir.
Öyle.
Abi kar berekettir. En azından içme sularımız gözlenecek.
Evet ya.
Susuz kalmayacağız. Su sıkıntısı yaşamayacağız.
Büyük şehirler su sıkıntısı yaşıyor biliyorsunuz.
Evet doğru ya.
Abi biz de yaşadık burada. Biz de yaşadık yani ona.
Aynen, aynen. Bu Ödemiş Birgi arabası.
Evet, dolmuşlarımız.
Evet.
De- devamlı var mı böyle?
Var.
Her saatte bir.
Her saatte bir saat doğru. Nüfus kaç burada? Nüfusu kaç?
Esasında ilk buranın nüfusu beş bin kusurdu. Şu anda iki bin altı yüz.
Ne kadar azalmış.
Neden? Nereye gittiler?
Şimdi burada iş sahası yok.
Ödemiş.
İş sahası olmadığı için de
Ödemiş ya İzmir. İzmir.
Emekli yeri burası sanki değil mi?
evet.
Ya da tarımı toprak varsa.
Emekli yeri.
Ya tarımlarımız, topraklarımız var da verimli topraklarımız.
Var var çok var.
Ama işte su sıkıntısı var.
Ama bir, bir de bir de gençler e, böyle kaçıyor.
Kaçıyorlar. Kaçıyor.
Abi kaçmak zorunda.
Gençler bir önce büyük şehirlerde büyük işler ama
Kaçmak zorunda.
Evet.
şu an Evet.
İş sahası yok. İş sahası yok. E gençlerimiz nasıl geçinecek?
Toprağın varsa ekiyorsan, e- e- ekin de para etmiyor.
Evet. Abi toprağın olsun olacak. Toprağın mahsulü para etmiyor ki.
Para da etmiyor.
To- Aynen onu diyeceğim şimdi. Toprakta ekmek çiftçilik yapmak
Para etmiyor.
Ağaç mahsulü, toprak mahsulü, hayvancılık para etmiyor ki.
yok ki. Bitti. Aynen.
Etmiyor. Etmiyor yani. Etmiyor. Üzülüyorum yani. Patates şimdi biz İzmir'de e, meyveyi sebzeyi pahalı alıyoruz. Biz buraya özellikle hem Ödemiş'in tereyağı var.
Evet.
Orada bir tereyağcı bulduk, bir teyzemiz.
Evet, evet, evet.
Oradan al. Sen tereyağı satıyor musun sen de?
Tereyağı komşulardan alıyorum.
Ha.
İsteyen arkadaşlar olursa temin ediyoruz yani.
Ondan sonra bir teyzeden tereyağı bulduk. Allah'ım yarabbim. Bir tereyağı bu kadar güzel olmaz.
Her şey daha doğal tabii daha
Evet.
E, pazara bakıyorsun, fiyatlar çok çok ucuz. O otlar, o e, özel buranın kendi yöresel otları, ne bileyim işte sebze meyve hepsi ucuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani İzmir'in yarı yarıya fiyatlar.
Abi zaten ee, bizim buranın zaten en meşhuru patatesi.
Patates al, zaten alıyoruz patates.
Kestanesi, Bursa Kestane Şekerli Fabrikası kestaneyi buradan götürüyor işletme.
Hadi ya.
Ha,
Tabii ki.
Bak, vay ne alaka.
buradan gidiyor yani.
Kestane almadık bak.
Mesela burada bizim Hacı Hasan, e, Kemer, Yılanlı yaylalarımız var.
Evet.
En lezzetli, en güzel kestaneyi burası yetiştiriyor.
Vay anasını.
O da havasıyla suyundan oluyor ya kaynaklar.
Kestane de alalım giderken.
Evet. Evet.
İyi oldu söyledi beyefendi.
Vallahi dayı Allah razı olsun ya. Ağzına sağlık. Bir dolaşalım, geleceğiz yine.
Sağ ol.
Ee, bir bakalım.
Tamam abi beklerim.
Ee, burayı çok sevdik.
Beklerim abi, yardımcı olurum.
Allah razı olsun.
Yardımcı olurum abim benim.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Hadi selametle.
Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun efendim.
Sağ ol. Selametle.
Teşekkür ederim. Güle güle.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Aman hoş geldiniz.
Buranın gezilmesi gereken yerler. Çakırağa Konağı, Aydınoğlu Mehmet Bey Camii, Ulu Cami, Aydınoğlu Türbesi, Küplü Çaranlar Kulesi, İmamı Birgivi, Karaoğlu Camii Şadırvanı. Çok uzun bir şey. Okuyabiliyorsunuz arkadaşlar, okuyun.